Memnun olmamak demek ne demekti? Tabii ki memnunuz ya. Herkes hızına uysun. Kaza az olur. Değil mi? Çok güzel bir uygulama. İnşallah millet buna alışacak.
Memnunuz. Niye memnun değiliz? Ceza çok geliyor ama memnunuz yine de.
Evet.
Memnunum tabii. Neden memnun olmayayım ya? Ordu'da kaza oranları düştü. Ailemiz, çeliğimiz, çocuğumuz artık güvende kalıyor. Yani bir şey de söylemeden edemeyeceğim. Ordu'da şoför kalitesi biraz düşük. Çok hızlı gidiyorlardı. Bu çok iyi oldu.
Çok iyi bir uygulama. Kaza oranları yüzde yüz azaldı. Mükemmel bir uygulama ve yavaş gitmeyi öğrendik. En azından şehir merkezlerinde yavaş gitmeyi öğrendik. Kurallara uymayı öğrendik. Biraz bu eksikliğimiz vardı halk olarak, Ordu halkı olarak. Yalnız sadece şuna, e, şu bir problemimiz var. Uyarı levhaları yeterli değil. Dışarıdan gelen vatandaşlarımız için. Ordu merkezde bir sorun yok.
Yani sonuç itibariyle şehirler arası bir yolda Ordu'nun merkezi. Yani bence çok iyi oldu. Hız sınırı dengeli oldu bayağı.